Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Brawl Stars'ın yeni bir tepki videosuna daha hoş geldiniz. Bugün yanımda yine yeğenim var. Hoş geldiniz beyefendi.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar videomuza like ve yorum atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu bölümde yine çok efsane bir Brawl Stars Funny Moments izleyeceğiz. Şimdi bunun yapımcısı Tim diye birisi arkadaşlar. Hemen başlatalım. Bakalım. Evet. Şu an ulti attı. Tamam. O öldürdü onu. Ah böyle. <laughs> Oo, bu karakter çok güzelmiş kostüm olarak. Oo. Kendi kendisine gol attırdı. O ultiye bak. Nereye gidiyor? <laughs> Good job. İyi, iyi işti diyor. Aha. Hadi öldür onu. Ulti atacak tekrardan. Ultisi geldi çünkü. <laughs>
Adam ultiyi sıktı.
Otomatik saldırı yaptı ya. O. 3 tane şey. Frank. Hem de kostümleri de farklıydı şimdi değil mi? Bak gelecek, vuracak şimdi aşağıdakine. Değil mi? <laughs> Adam hiçbir şey yapmadı. <laughs> Çok fazla sesi varmış bunun. <laughs> Oo!
Of.
Bunu tekrar izlemek lazım. Abi çok güzeldi bu. Gerçekten fenaydı. Hadi.
<laughs>
<laughs> Hayır hayır hayır. Oo!
Oh, kendi kaleye attı.
<laughs> Adam zaten her türlü kendi kalesine atıyordu. Yine mi kendi kalesine atacak? Evet.
<laughs>
Yine kendi kalesine attı. %1 canı var. Vallahi gidip vursa var ya. Kim mesela? Şu Dynamite vursa hadi canım.
Of.
Oo! Bunu görmedim ben. <laughs> Gerçekten güzeldi bu. Blade diye isimli birisi. Okey. <laughs> Abi birbirlerini excuse me, yani pardon, affedersiniz diyor. Evet, bunu izlemiştik değil mi galiba?
Ne?
Bunu sanki bir yerden izlemiştik. Bir önceki komik şeylerden izlemiş olabiliriz. Oo.
Ne demekti?
Bunu izlemedik. <laughs> Adam tam... Adam ölmedi. Adam pas attığı yere bak ya.
Thank you.
Oo.
<laughs> Tokat atacaktı sanki. Dayı. Of.
Yıldız gücü değil mi bu?
Evet.
Burada tamam. Ulti atacak. <laughs> <laughs> Abi ama cidden çok belliydi ya.
Çünkü dayı Bibi her türlü alıyor.
Evet yani. Aha.
Aa, doğru doğru.
O ne? Yanına çekti. Öldür onu.
<laughs>
Hadi. 10.000 canı vardı. Aha. Güzel oynadı.
Çok güzel.
Piyo.
O neydi ya?
<laughs> Birisi bana yardım etsin. 60 canı kaldı.
Thank you.
Rocket Do. Evet, iki tane bizim varil adam kalmış. Bakalım.
Winner. I don't think so.
Oo, ulti atınca şey mi oluyor?
Öyle güç kalkanı yaptı.
Oo. Güzel hareketli de güç puanlarını alamadı. Ama güzel hareketti. Ben <laughs> sevdim. Bu hasar yiyor muydu? Evet, yiyormuş. Yine yapacak değil mi aynısını? Evet, hiçbir şey yapmadan robotu alıyor. Bak bu güzelmiş. Abi gerçekten hiçbir şey yapmadı. <laughs> Harbi hiçbir şey yapmadı. Güzeldi. Evet.
Hı?
Ne oldu? Ha, oyun bug'a girmiş. Ben diyorum niye hareket etmiyorlar? Kesin bir şeyler olacak yine burada.
Oğlum olmaz yani.
Oo. Bu çok güzeldi. Gerçekten bu çok güzeldi. Bu ne?
Ama bendeki olan şey.
EMZ miydi?
Ems.
EMZ. Baksana.
Herkes şey atıyor. Ulti atıyor.
Herkes ulti atıyor. Niye canları geliyor bunların?
Bilmiyorum ki.
Ultide can mı yeniliyorlar acaba?
Evet ultiye can yanılıyor.
Ya sen ciddi olamazsın.
<laughs>
<laughs> Hayır. Böyle bir şey olabilir mi ya? Abi gerçekten çok sinir bozucu bir şey ya. Adam o kadar şey yaptı, kendi kalesine attı. Kesin bir şeyler olacak burada. Üçünü birden mi?
Of.
Oo, güzeldi. Gerçekten güzeldi. Hop. Hadi bakayım.
Oo.
Bu güzeldi valla. 14 tane toplamış güç puanı. Bakalım ne olacak? Ne oldu? Oo, bu güzel hareketli de ben ne yaptıklarını tam anlayamadım.
Arkadaşı da oldu.
Hadi. Hayır.
Şaka olabilir dayı bu.
Şaka mı bu? Gerçekten böyle bir şey.
Oh.
Nasıl olabilir böyle bir şey?
Atar.
Atar mı? Atamadı. Atamadı.
Yani.
Bu çok süperdi. Mükemmeldi. Hadi. Hadi kazanırsın. Hadi yapabilirsin. İşte bu beyzbol sopasının gücü ya. Öldü galiba. Yo. Ne yaptı bu? Bunu da öldürdü. 144 canı vardı değil mi? Yanlış görmediysem. Ultisi var aslında. Vur bir tane. Helal. Güzeldi. Şu an bir şeyler yapmaya çalışıyorlar ama.
Makineyi çekti yanına.
Hayır ya. <laughs> Hayır, makineyi niye çekiyorsun? Evet, yine kalenin önünde artistlik yapıyorlar. Arkadaşlar böyle olduğu zaman ne oluyor? Gol olmuyor. Evet. Olmadı. Tahmin ettiğimiz gibi. Ulti mi atacak? Ulti attı. Bunun yıldız gücü gerçekten çok güzel ya. Baksana. İkişer ikişer atıyor. Mükemmel. Hadi bakalım. Kendi kendine... Hayır. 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 Yapma no. Böyle insanlar bize de denk geliyor arkadaşlar. Hop. Virüs time. Zehirledi. Bunlar takım olabilir aslında. Yok değilmiş. Takım mı acaba? Yok. İkisi de bekliyor. Bayağı bir fazla bekliyor.
İlk bunu buldu.
Hop. Bunu öldürdü. Güzel. Bence yine ulti atacak. Evet. Bir tane daha vurdu. Bir tane daha vursa ölecek. Öldü. Kurtaracak mı? Yo. Oo, güzeldi bak. Son anda şeyi kırdılar.
Ne?
Ultiyle attı. Hop. Güzeldi bak bu.
Max tutabilirdi aslında.
Ya tutabilirdi de. Demek ki fark etmedi ultiyle atacağını. Ben böyle çok bekliyorum ya. Gerçekten çok sinir bozucu bir şey. Baksana adam ben kovalıyorum, adam kaçıyor falan. Adam beni kovalıyor, ben kaçıyorum.
Ulti atsa alır.
Ulti atacak sanırsam. Ne oldu? Ulti atınca canı mı yükseliyordu bunun? Tam olarak aha. Saklambaç. <laughs> Ya yakında çekti ya. Öldü. Ne yapıyor bu? Saklandı. Tamam. Uzaktan bir tane daha vuracak sanırsam. Bayağı bir az canı kaldı ya. 15 tane şey var ama uzaktan vurduğu için bayağı az canı kalıyor. Yok edici abi Türkmüş. Hop. Kaç bakayım. Bence kazanacak gibi ya.
Kazandı. Bu ultiden sonra kazandılar. Çünkü takım arkadaşını bayağı bir fazla bekledi. Hadi bakayım. Adam orada zannediyor, gördün mü?
Evet.
<laughs> Bence yine saklanacak. Yok. Saklanamayacak çünkü arkadaş spawn oldu. Tamam hadi alırsınız. Bu oyunu alacaklar bence. Çünkü evet. Bu karakteri yakın olunca çok fazla vurmuyordu. Öldür. Öldürdü. Evet arkadaşlar. Güzel bir video oldu. Gerçekten güzel ve hoş bir editi vardı. Bu Tim'in kanalına da abone olmayı unutmayın. Tim'e çok teşekkür ediyoruz. Açıklama kısmından kanalını bulabilirsiniz. Sizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve de
Like ve yorum atmayı unutmayın.
bye bye.